Psikoteknik mi, SÜDGE mi? Alkol ve uyuşturucu bu işin neresinde? Psikoteknik ve SÜDGE aynı şeyler mi? Hayır. İkisi de sürücülerle ilgili ama amaçları farklı. 1. Psikoteknikten başlayalım. Değerlendirmesi bu bir testtir. Sürücünün dikkat, refleks, hafıza, koordinasyon gibi becerilerini ölçer. Yani bu kişi güvenli araç kullanmaya uygun mu sorusuna yanıt verir. Uyuşturucu ya da alkol testi değildir. Madde etkisindeyken zaten geçerli sayılmaz. Bu test sürücünün zihinsel performansını ölçer. Özellikle ticari araç kullananlarda, otobüs, kamyon gibi belirli trafik suçlarını tekrarlayan sürücüler için zorunlu tutulabilir. Ayrıca belirli trafik ihlalleri yapanlar için kazaya sebep olma, tehlikeli araç kullanma gibi nedeniyle trafik cezası olan sürücülerde de talep edilir. Sonunda bir psikoteknik rapor verirler. 2. SÜDGE eğitimi. Bu ise davranış değişim eğitimidir. Alkolü ya da uyuşturucu etkisinde araç kullandığı için ehliyetine el konulan sürücülere uygulanır. Burada amaç cezalandırmak değil, farkındalık kazandırmak. Yani sürücü hem alkolün hem de maddenin etkilerini öğrenir. Sorumlu sürücülük bilincini kazanır. Sonunda katılım belgesi alırsın. Kısacası psikoteknik eşittir testtir, yeterlilik değerlendirmesidir, rapor gerekir. SÜDGE eşittir rehabilitasyon programıdır, farkındalık, davranış, değişim eğitimidir. Katılım yeterlidir. İkisi de güvenli sürüş için önemli ama biri ölçer, diğeri değiştirir. Alkol, madde, hız hiçbirine direksiyon teslim edilmez. Farkında sür, güvende kal, unutma hayat bir yolculuk, dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.